Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Şansını kafayla denedi. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kalesini gole kapadı. Top direğe çarptı. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Buz kale kullanıldı. Gol geliyor. Kale büyütüldü. Kaleyi küçülttü. Harika kurtardı. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Akıl dolu bir vuruş. Şimdi görünmezliğin avantajını kullandı. İşte bu kadar. Güç engelleyici kullandı. Mükemmel bir kafa golü. Güzel bir kafa vuruşu. Kafayla şut çıkardı. Skor üç iki. Maç bol gollü başladı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Durmadan zıplıyor. Kanguru gibi sanki. Beraberlik için baskı var. Bu fark kapanabilir. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Maçın son otuz saniyesi. Kendi kalesine attı. Yukarıdan gol peşinde. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Acaba oyuncular? Gol! Kafasıyla vurdu. Bir kafa ve gol. İyi vurursa gol olur. Top ağlarda ve gol. Ayağının içiyle vurdu. O nasıl bir şut? Ekstra zaman. Sürekli doksanı gör ve top ağlarda. İnanılmaz. Golleri durmuyor. Farkı kapatacak. İyi bir vuruş gelmedi. Şanssız direkten sekiyor. Topu sektirerek adeta süper bir gol. Kafa her şey bitti derken süre uzatıldı. Yerden bir şut. İşte bu kadar.
Bu heyecana yürek dayanmaz sayın seyirciler. Top direği yaladı. Son saniyeler. Oradan golü var. Gol! Bu maç henüz bitmedi. Hata yapan kaybeder. Altın gol için gol geldi. Gol geldi. Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da bu nasıl gol, kendi ağlarına at. Süper gücünü erken kullandı. Top neredeyse tribünlere gitti. O da ne? Kale buzlandı. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Top dağlara taşlara gitti. Rakibinin altından gol peşinde. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. O kadar kolay değil dedi. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Kale büyütme kullanıyor. Büyük kaleyle ve işte gol. Golü üstten arıyor. Gol, gol, top. Çok zevkli bir maç oluyor. Anlaşılan oyuncular işte gol. İşte gol. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kalesini gole kapadı. Direkt geçit vermiyor. kırk beş saniyeyi doldurduk. Top ağlarda ve gol. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Tam doksana taktı. Süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Mükemmel bir kafa golü. Üstten gol peşinde. Maçın son otuz saniyesi. Acaba gol geldi. Gol geldi. Güzel şut. Vurdu ve gol. Sürekli doksanı görüyor. Top direğe çarptı. Topu kendi direğine çarptırıyor. Kale ufaldı. Gol olması zor. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Bu kez kafayla gol geldi. Maçta son anlar. Bu şut gol olmalıydı. Akıl dolu bir vuruş. Sahalarda görmek istemediğimiz hareketler.
Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak. Zorlu doksan saniye başladı. Topu sektirerek zaman kazanıyor. Direğe çarptı. Ve küçük kale kullanıldı. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Top ayağına tam oturmadı ve büyük kale. Havadan vurdu. Maç iki sıfır. Güzel bir kafa vuruşu. Bu nasıl zıplamak? Şansını kafayla denedi. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Bu stop süper gücü geldi. Direkt. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. İşte bu kadar. Top direği yaladı. Maçı yarıladık. Top direğe çarptı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. İnanılmaz bir gol. Nefis. Yerden gol arıyor. Kafa vuruşu geldi. İşte gol. İşte gol. Top ağlarda ve gol. Üstten gol peşinde. İnanılmaz bir gol. Nefis. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Yerden bir şut. İşte bu kadar. Ve gol! Ceza sahasına doğru süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Gol geldi. Gol! Bu maç çok konuşulur. Herkes şaşkın. Süper bir gol. Yerden gol peşinde. Örümcek ağlarını temizledi. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Çok kritik saniyeler başladı. Kendi kalesini yokluyor. Golü üstten arıyor. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Top ağlarla buluştu. Süper güçler oyunun... Gol, gol, gol!
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Bakalım kim önce davranacak? Kafayla şut çıkardı. Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor. Zıplıyor, zıplıyor ve yine zıplıyor. Golü engelledi. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Rakibinin süper güçlerine Allah'ım gol! Durum iki bir. Top koca gol gol top filelerde. O kadar aman Allah'ım gol. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Bu maç sürekli direği dövüyor. İyi vurdu. Kafasıyla topu kale küçüldü. Bakalım şimdi no gol geliyor. Kale büyütüldü. Kendi kalesine attı. Yerden sert vuruş. İnanılmaz bir gol. Nefis. Müthiş karşıladı. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Maç şimdi dört dört. Bu beraberlik bozulacak mı? Top kontrolünü aldı. O nasıl bir şut? Maçta son düzlüğe girildi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Direkt geçit. Mükemmel bir kafa golü. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Direğe çarptı. İşte gol! İşte gol! Ceza sahasına doğru şansını kafayla denedi. Direkt! Rakibin saldırması için defansa çekildi. Bu anlarda bir gol rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Yerden bir şut. Maçta son beş saniye.